Ama uyanamıyorum. Çok kötü. Ay neyse. Uyandım sonunda. Yemeğimi yemeliyim bir an önce. Acıktım. Aa! Yap. Anneciğim. Anneciğim. Dışarı mı bakıyorsun sen? Evet kızım. Tamam anneciğim. Ben yemek istiyordum. Tamam, burada hamburgerim varmış. Şuraya oturayım yiyeyim. Bana kola lazım. Bana süt. Bu su. Su. Ben süt istiyorum. Süt, süt, süt. Süt çık. Süt istiyor. Anne buzdolabında da bir sürü şey var ya. Şansa ne gelirse resmen buzdolabı. Şansa ne gelirse anne ya. Oh be, sütümü de içeyim. Gidebilirim artık okuluma. Yüzümü falan yıkayayım. Banyomu yapmıştım dünden. Yüzümü yıkayayım. Tuvaletimi de yaptım. Şimdi giyineyim hemen. Ay burada da ne giysem. Ben de makyajımı falan yapayım. Oh mis. Aa, okul çantamı bırakmıştım. Neyse koşayım. Koşayım, koşayım, koşayım. Koşayım, koşayım, koşayım. Koşayım. Anneciğim ben okula gidiyorum. Tamam kızım, görüşürüz. Görüşürüz. Tamam kızım. Ay söyleyemedim. Anneciğim 80'de gidebilir miyim? Gidebilirsin. Yes! Oo, ne kadar da güzel. Mahalle bomboş. Yeni birileri taşınmamış. Güzel. Neyse çok seviyorum ama ok. Şemsiyemi de kullanamıyorum. Öf öf. Öf ya. Şemsiyemi de kullanamıyorum. Hemen koşup okuluma gitmem lazım. Arkadaşlarım da PKXD diye bir oyun oynuyor. Çok garip. Neyse okuluma... Dakika. Ay neyse ben de okuluma geldim. Bir an önce sınıfıma geçeyim. Benim dolabım buradaydı. Hemen kitap alayım. Çantamı götüreyim bari. Aa, sınıfta kavga mı çıkmış ne? Neyse ben şurada oturuyordum. En iyisi. Şimdi buradan defterimi çıkartayım. Öğretmenim 92, 97 falan. Aa, dışarıda ne oluyor? Öğretmenim dışarıda insanlar var. Neyse. Öğretmenim, öğretmenim, sağ ol, sağ ol. Neyse. Çocuklar proje ödevlerinizi de yapmanız lazım demişti öğretmen. Onu da yapmam lazım ya. Of. Elimi yıkayayım hemen yemek yiyeyim. Of. Sonra ödevlerimi de yapmam lazım.
Mahmut milkshake'leri çok güzel oluyor. Ama Mahmut Hacı amca bizim okulumuzda değil. Ne kadar kötü. Neyse. Okulumuzda olsa her gün alırdım büyük ihtimalle bu milkshake'ten. Sonra terasa çıkıp hava alayım. Okul bitecek. Çünkü Fırat PKX'de dersler bir dakika. Hem buradan proje ödevimi yapayım. Ödevleri kontrol edeyim. Dışarıda en üst kattan atlayacağım ya. Çünkü vakit kaybetmek istemiyorum. <gasps> Ay bir an düşüyordum zannettim ya. Buraya çıkayım. Oraya hiçbir şekilde yapamıyorum. Neyse okuldan çıkayım bari. Okuldan da çıkamıyorum ki. Ne yaptınız siz bu okula? Ay neyse. Burada durduğumda otomatik... Oh be, okuldan da çıktım. Bisikletimi alayım. Annem sonunda 80'de gitmeme izin veriyor. Ama ben şimdi 100 yaptım onu. Ne kadar hızlı gittim. Keşke o uçağa benim param da yetebilse. Ama neyse, bir an önce gitmem lazım eve. Gidene kadar ne kadar kötü. Bir an önce gitmem lazım evime. Ay burada <laughs> aracımı değiştirdim ya. Of. Hemen bir an önce gitmem lazım. Ödev alıp uyumam lazım. Anne ben geldim. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk anneciğim. Evet. Hemen çantamdaki kitaplarımı yerleştirmeliyim. Yerleştir, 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 yerleştir. Tamam, çantamı da buraya koyayım. Ay hemen üstümü hazırlayayım. Öf. Oh be, tamam, hazırım. Anne yemekte hamburger mi var gene? Evet kızım. Tamam, hamburger yiyip hemen ödevime başlamalıyım. Anne sen neredesin? Anneciğim yemekte Ay doğru, annemin günü vardı. Anneciğim yemekte hamburger var değil mi? Evet kızım, yemekte hamburger var. Tamam, ben yiyorum o zaman. Tamam. Ay tam pişmemiş bu. Tam pişmiş istiyorum ben. Neyse bekle, okula belki götürmüşümdür tam pişmiş. Heh, tamam. Çantamdan buldum diyeyim. Şimdi üst katta da yiyeyim. Ondan sonra ödevime başlayayım. Ha, ben bu kanalı açmamışım. Onu yiyeyim. Tamam, ödevime başlayabilirim. Benim odamda. Of, annem kanalları değişti. Tamamdır. Ödevimi yaptım. Şimdi uyumalıyım.